seksen beşe tak aynı şekilde.
Neyse biliyorsun.
Tavlar gibi yapıyorum. Açıkçası yani.
Abartma diyorum.
Bir şey. Fark etmez mi? Öyle her ince detayı da göstermeyelim ya.
Orada bir tanesi ayrı.
Hmm.
Ustam
Kalır.
Tamam. Şimdi.
Şu anda Tokat Olgunlaşma Enstitüsü Kuyum Atölyesi'ndeyiz. Burada altı tane çalışanımız var kıymetli. Ee, biz taş üzerine aslında yoğun olarak çalışan bir atölyeydi Kuyum Atölyesi. Fakat e, Tokat Olgunlaşma Enstitüsü'nün Olgunlaşma Enstitüleri misyonunda olan geleneksel el sanatlarını yaşatma görevini de hatırlayarak biz Tokat bileziğini, üç yüz dört yüz yıllık Tokat bileziğini de yaşatmak istedik. Bu geleneği bizden sonraki nesillere aktarmak istedik ve bu amaçla da Tokat bileziği üretimine de start verdik.
Ee, ustamız e, yıllardır Tokat'ta çalışan, görev yapan bir fiil Nurettin Bey, Nurettin Kipman Beyefendinin öncülüğünde diğer ustalarımıza da bu bir kadim bilgiyi aktarmak üzere bir çalışma başlattık. Çalışmamızda e, farklı olan kısım bugüne kadar hep erkek ustaların yaptığı bileziği artık bayan ustalarında e, yer alması oldu. Bayan ustalarımız e, şu anda Tokat bileziğinin üretimini öğreniyorlar ve aynı zamanda da üretime başladılar. İlk ürünlerini de verdiler ve bu bizim için de gurur verici bir şey oldu. Evet, ilk kadın ustalarımız şu anda Tokat Olgunlaşma Enstitüsü'nün kuyum atölyesinde e, hem öğreniyorlar hem üretiyorlar. E, bu Tokat için bir ilk olmuş oldu.
E, Tokat'ta altın bilezik sadece erkek ustalarımızın yaptığı bir işçilikti. Daha sonrasında Olgunlaşma Enstitüsü'nün e, planladığı projeyle beraber artık biz de öğrenmeye başladık. Bunun burgu aşamalarını, kıvırma aşamalarını ve kaş olayını daha önceden bilmiyorduk. Tekniklerini kabataslak görmüş olabiliriz ama çok ince ayrıntıları varmış. Buraya geldikten sonra bunları öğrenerek birleştirmesini öğrendik. Şu anda bu atölyemizde çok güzel bir şekilde altı arkadaşla beraber Tokat bileziği işçiliğini yapmaktayız. E, telden oluşan bir bilezik çeşidi, mikronları vardır, kalınlıklarına göre tellerin burgu çeşitlerinin birleşmesiyle oluşan bir bilezik çeşidimiz var. Üstünde özel kaş dediğimiz bir kilit sistemi bulunmakta. Hepsinin birleşmesi sonucunda da Tokat bileziğini oluşturuyoruz. sekiz saat çalışıyoruz. Bir bilezik yapmak istediğimiz zaman kalın bir bilezik yaklaşık bir haftamıza mal oluyor.